Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size koma nedir? Ee, yani diğer bir ifadeyle scale ya da e, subscale nedir? E, İngilizcesini telaffuz edemeyebilirim. E, ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? E, kısaca ondan bahsedeceğim. Yine çok uzun tutmayacağım. Arkadaşlar koma demek e, yani teknik e, tanımları zaten mevcut. Ben kısaca şöyle bahsedeyim. Koma demek yani sesi kırmak demek. Yani e, notayı hangi e, düzende çalıyorsanız, mesela atıyorum mi düzende çalacaksanız e, do diyezle fa diyezi kırmak demek. Atıyorum e, re düzeninde çalacaksanız mi ve si bir de e, fa diyezi e, kırmak demek. Ne gibi farklar var? Şimdi hemen onu kısaca anlatayım size. Mesela bir parçayla hemen e, göstereyim. Şimdi gördünüz böyle bir eksik bir, bir şey, bir şeyler eksik yani. Şimdi koma vererek çalacağım. Ya da şöyle göstereyim. Şimdi komayı kapatıyorum. Koma olayı bu. Umarım anlatabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.